Gel.
Beni görmek istemişsin ama meşgulsün sen. Sonra gelirim ben. Sorun değil.
Şimdi konuşacağız.
Bölmeyeyim mi? Ha? Gelirim sonra.
Ateş lütfen.
Kafan dağılmasın diye şimdi konsantre olmuşsundur.
Otursana. Evet. Ee? Daha ne kadar oynayacaksın sen bu oyunu?
Hangi oyunu?
Bunu görüyor musun? yirmi altı. Tam yirmi altı tane zımba gibi başvuru var elinde. Hepsi genç, yetenekli doktorlar. Zeynep'in yerine gelmek için. Ama tabii senin nasıl bir adam olduğunu bilmiyorlar. O ayrı bir konu.
Bak ne yapalım biliyor musun? Şöyle bir fikir geldi aklıma. Hepsine toptan bir e-mail atalım. Diyelim ki hayatınızın hatasını yapıyorsunuz. Nasıl?
Aslında çok isterdim öyle bir şey ama maalesef. Ateş. Üçüncü bir doktora ihtiyacımız var. Yani departmanın ihtiyacı var buna.
E biliyorum. Vallahi elimden geleni yapıyorum işte.
Tabii tabii ben biliyorum senin elinden geleni nasıl yaptığını. İlk iki görüşmeden haberim var. Beni kandıramazsın.
Ya bir şey merak ediyorum. Ayıptır sorması. Ne kadar veriyorsun?
Neye?
Orhan'a ajanlık yapması için ne kadar veriyorsun?
<clears throat> Eğer önüne gelen adayları sudan sebeplerle harcamaya devam edersen Ateş, senin yerine o doktoru ben seçeceğim. Böyle genç, çalışkan, C V'si parlak, yetenekli ama hiçbir şekilde senin anlaşabileceğin ve çalışabileceğin biri olmayacak. İstifa şansı da olmayacak. Anlaşıldı mı? Onkolojiden aldığımız faturaların hepsini iade et.
Peki hocam.
Tamam. Arşivden çıkardığımız koliler var ya, onları da gelip kaldırsınlar.
Tamam hocam, ona haber vermiştim zaten, geliyor birisi.
Harika.
Hocam hayırdır, bahar temizliği mi?
Daha iyisi. Vahap temizliği var.
Ya hala mı ya? Bırak artık, abartma, bitti gitti o konu. Sen günün haberini duydun mu bana onu söyle.
Yo, duymadım. En son müdürler duyar, biliyorsun. Ne oldu? Ateş yoksa ekibine doktor mu seçti?
Öyle de denebilir. Ateş bir doktor seçti ama seçtiği doktor yeni değil. Hekimoğlu Zeynep'i geri gelmesi için ikna etti.
Nasıl yani?
Basbayağı, hatta birazdan işbaşı yapacak.
Sakın benden habersiz zam sözü vermiş olmasın?
Hayır yok yok hayır hayır. Seninle ilgisi yok. Bu tamamıyla ikisinin arasında bir anlaşma.
Hmm.
Bu akşam beraber yemeğe çıkacaklar. Zeynep bunu şart koşmuş.
İyi.
Amma saklanmışsın ya.
Yeterince saklanamamışım demek ki, bak buldun işte.
Ee, bir imza vardı ama çok acil değil istersen.
Böyle insanın doyasıya susabildiği kaç tane arkadaşı var değil mi Orhan?
Hmm. Konuşmayayım ve oturayım mı demek istedin.
Otur. Orhan, bizim fakültedeki havuzu hatırladın mı?
Hatırlamaz mıyım? Küvetten hallice bir şeydi ya o havuz.
<laughs> Evet. Aşıklar Denizi diyorlardı ya böyle hani. Çiftler geliyordu, el ele göz göze oturuyorlardı falan.
Hmm, pis pis kokardı, bulanık bulanık.
Olsun. Ben severdim. Hiç oturmak nasip olmadı zaten.
Nasıl? Kaç defa oturduk beraber?
Orhan, biz aşık mıydık? Tek başına güzel şey. Ama yalnızlık zor.
Ben sana bir kahve ısmarlayayım mı? Yanında tatlı bir şey.
Ben biraz daha kalayım, sonra gelirim. Orhan, sence Zeynep Ateş'in yaralarını sarabilir mi dersin?
Bilmem.
Anladım. Yenilerini eklemesin yeter diyorsun.
Ya insanın aklından geçenleri okuyan kaç tane arkadaşı vardır bu hayatta?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.